Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber e, sadece F beşe basarak böyle P V P atacağız. E, önceki videoları izlemediyseniz buralarda çıkar arkadaşlar. Ve yorum atanlara da videomda gösteriyorum. Şimdi gösterecek zaten. Neyse, hızlı bir şekilde Skywars'a girelim böyle. Full e, F beşe basıp oynayacağız. Yani şöyle böyle oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Şimdi aleykümselam diyelim. Video kanal gizli ve delikanlı da yazalım. Abone olurlar belki. Evet, şimdi hızlı bir şekilde aldık bunları. Tabi böyle kazanmak da zor arkadaşlar. Çünkü e, hop açtık. Güzel. Şimdi şunu da bir açalım ve iki tane Ender Pearl geldi. Çok güzel kaçarız böyle. Şimdi şunları koydum. Şu Ender Pearl'ı al. Şimdi böyle nasıl yolu yapacaksak. Ovala şimdi. Şu chest'i bir alalım. Şunu tıklayamıyorum. Allah Allah. Lan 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 oğlum lan oğlum. Nasıl döveyim ki böyle adamı? Nasıl öldüreyim ki? Hop, iki tane Ender Pearl'ümüz varmış ya. Ee, böyle bir ne girelim? Bir U C M Tube girelim. U C M Tube'da full P V P olduğu için biraz değişik olur. Hadi bakalım. Şimdi. Şu anlık üç kişiyiz arkadaşlar. Başlaması için bir kişi var. Ee, bir kişi kaldı başlaması için. Böyle güzel parkur yapılıyor ya. Bu adam bizi mi takip ediyor? Evet, adam geldi. Ee, bu arada bu adam birinci. Bakın. Bir Saman God. Evet. Şimdi başlıyor bakalım böyle nasıl oynayacağız arkadaşlar. Biraz değişik bir challenge. Az diyelim. Evet, bakalım böyle nasıl adamlara dalacağız yani ben da böyle dal <laughs> böyle dalamayız hiç böyle. Bilmiyorum ki. Neyse. Şöyle bir yapalım bir dakika. Hı. Evet arkadaşlar, değişik bir challenge ve vuramıyorum adamı.
Bir dakika. Aa. Bu adamı alırız ha. Adamı birinci nasıl alacaksak? Ama hala geliyor. Alırız lan. Zorlasam var ya alırım ha. Adam vuramıyorum ki. E, aldı biz arkadaşlar. Olsun, sağlık olsun. Skywars girelim ya. Skywars hızlı bitiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yazalım. Yazılmıyor ya. CraftRise'in de sorunu. Bakalım şimdi nasıl bir oyun olacak. Hop. Güzel şeyler çıktı gibi. Şunu alalım. Ee, buradan da güzel bir ok çıktı. Güzel. Ee, setimiz full şu anlık. Evet, şöyle şunu biri alalım. Şunu iki, şunu üç. Evet, böyle biraz zor yol yapacağız. Abi, af. Nice bir şekilde öldük arkadaşlar. Şöyle bir jitter deneyelim. Hmm, bakalım nasıl bir oyun olacak bu sefer. Eğili olanın Allah belasını versin, amin. Diyor arkadaş. Az diyelim şöyle bir daha be. Allah, bir dakika. Bir dakika. Değişmeyi unuttuk. Heh. Heh, tamam. Şöyle efsane bir oyun olacak. Evet şimdi aa bak yine değişmedik bak. Bir dakika arkadaşlar. Alıştığım için elim hep şeye gidiyor, o yüzden. Şöyle gitsem onu vuracak bir de böyle de zor vururuz ki. Şu an biz yolu bile zor yapıyoruz ya. Aa, aa ölmedim ölmedim ölmedim. Bir daha bir, isterseniz bir de Brick'e girelim. Onunla da bayağı iyi oynanıyor. Şimdi Ya Hazreti Alex yazayım mı bir dakika. Video video kanal gizli ve delikanlı. Tamam, şimdi yazdık. Adam A F K'ysa var ya ne güzel olur derken olmadı. Evet şimdi şöyle başlıyoruz şu anlık. Adamı göremediğim için vuramıyorum. Adamda hack, hack, makro veya başka bir şey var. Çünkü bayağı şey vuruyor. Atlama be. Tamam bak çıkmayacağım.
Şöyle hemen atlıyorlar ya, ben deli oluyorum bunlara. Burada koşuyor muyuz? Şu anlık tam olarak görmediğim için. A- atlama be. Tamam. Şimdi şöyle bir. Anca atlıyor ya ama arkadaşlar. Neyse biz şöyle oynayalım bir kere de. Ee, evet şu anlık. Neyse ya böyle devam edelim. Başka videoda öyle oynarız. Aldık. Adam aldık. Tamam beyler, proyuz. Proyuz beyler. An, an, an tutunamadım. Neyse. Hop. Bak bakayım bana, gülümse. Headshot. Gel. Hop hop. Aa, güzel bir şekilde aldık. Şimdi nice bir şekilde de adam düştü. Aha. Şöyle bir bakalım şimdi. Adamı yine öldürdük. Evet, ikinci kilimiz, ay dördüncü kilimizmiş. Nasıl ya? Oba, öldük. Çok da uzun tutmak istemiyorum videoyu. Çünkü hop sizleri de sıkmak istemiyorum. Atlama be. Şeyler gibi atlıyor ya. Hadi bakalım. Oğlum ya. Atlama bari be. Heh. Nerede adam? Evet. Dur, hayır hayır. <laughs> Şöyle bir okumuzu da atalım. Ay ama ya. Bebeler gibi atlıyor ya. Evet şöyle bir başladık. Şimdi yeniden şöyle hızlı bir şekilde ben de yanına ve atlarsak proyuz.
Hayır, hayır, hayır. Aa, öldük ya. Hop. Neyse, hızlı bir şekilde yeniden bir bloklarımızı koyalım. Ve şöyle bir... Aha. Ama böyle koyulmaz ki be aga. Hayır, atlama. Ya. Püf. Bir elde bir Skywars girelim. Bu arada adam, adam kendini şu an pro zannediyor ama noob'ların önde gideni. Öyle diyeyim. Şimdi bakalım. Yazalım şöyle. Yazılmıyor. Onu anlamadım. Şimdi. Şöyle. Güzel bir Ender Pearl çıktı ama ortaya atarsam arkadaşlar e, ölme şansım daha çok oluyor ve o yüzden de ortaya atmıyorum. E, yani soranlarınız olursa. Ama abi ya. Tüh, neyse arkadaşlar, çok da uzun tutmak istemiyorum videoyu. Evet. Ee, arkadaşlar hepinizi seviyorum. Video like atıp kanala abone olursanız beni çok ama çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. Ee, yorumlarda istediğiniz şeyleri söyleyip ben de yaparım arkadaşlar. Ee, evde kalın, sağlıklı kalın ve bay bay.